Daha öncesinde Future Simple'ı görmüştük. Future Simple, Future Tense'de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Öncelikle be going to ve will olarak ayırıyoruz. Önceki derslerimizde be going to kısmını görmüştük. Bugün ise will'i göreceğiz. Birlikte bakalım will'e. Will isminden de anlaşılacağı gibi plansız gelecek zaman olacak. Anlam olarak yine aynı. Ecek ve acak anlamı katıyor. Yani nesne hariç, nesne özne hariç fiille kullandığınızda direkt will drink diyorsak içecek, will sleep uyuyacak gibi anlam katıyor. Cümlede sıralaması öncelikle subject, I, you, we, they, he, she, it. Daha sonrasında will geliyor. Nesne ve zaman belirteci kullanıyoruz. Time expression'lar tomorrow, next, later ve in. Zaman belirteci olarak bunları kullanabiliriz. Öncelikle be going to ile ayrıldığı en önemli kısım, be going to biraz daha yapılması kesin olan olaylarda kullanacağız. Gelecek hakkında. Ama will'i anlık gelişen, anlık fikir olarak gelecek için söylediğimiz cümleleri söylerken kullanacağız. Burada ise devreye giren bazı kelimeler var. Yani bu cümleleri kurmadan önce başta söyleyeceğimiz I'm afraid, I hope, I expect, I am sure, I believe, I think, perhaps, probably, certainly, definitely gibi kalıpları cümle başında kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu cümleler bizim inandığımız ya da tahminde bulunduğumuz durumları söylerken kullanacağız. Örnek cümlelerimize bakalım. Yukarıda vermiş olduğum örnek cümleleri devamında future tense kullanıyoruz. Mesela I'm afraid he'll forget my birthday again. Korkarım benim doğum günümü tekrar unutacak. Tamamen tahmin. Bu kesin bir durum değil. Diğer cümlemiz I hope we will win the match. Will cümle içerisinde kullanırken kısaltma olarak direkt iki L harfini kullanabiliriz. Bugün maçı kazanacağımızı umuyorum. I think we will start to live in the cities under the ocean in the future. Gelecekte Gelecekte okyanuslar altındaki şehirlerde yaşamaya başlayacağız. Yine aynı şekilde bir tahmin. Gelecek hakkında öngörü. Burada ise probably'yi kullanıyoruz. Probably muhtemelen demek. You will probably see Mary when you go to the wedding. Düğüne gittiğin zaman Mary'yi muhtemelen göreceksin. Yine aynı tahmin. I am sure they will be late for the meeting. Toplantı için geç kalacaklarına eminim. I think people will consume less organic food in the future. Bence insanlar gelecekte daha az organik yiyecek tüketecekler. Yani burada başta yapmanız gereken şu kullandığım yapıları kullanmanız. Negatifte kullanırken ise yukarıda belirttiğimiz gibi won't'u kullanacaksınız. Ama aynı şekilde bu kalıpları kullanabiliriz. I certainly won't forget your birthday again. Kesinlikle doğum gününü tekrar unutmayacağım. I think we won't earn money at this job. Bu işte para kazanacağımızı düşünmüyorum. Ya da bence bu işte para kazanamayacağız. I'm afraid we won't live in some cities due to air pollution in the future. Gelecekte hava kirliliğinden dolayı bazı şehirlerde yaşayamayacağız. Evet. Olumlu ve negatif cümleleri gördük. Şimdi sizden de birer tane cümle örneği istiyorum. Olumlu ya da olumsuz kurabilirsiniz. Mümkün olduğunca şu baştaki yapıları da kullanmaya çalışın. Buyurun. Cümleniz hazır olduğunda söyleyebilirsiniz.
Ben söyleyeyim mi hocam bir tane?
Tabii buyurun.
I hope pandemic it will finish in 2021.
Tekrar kurabilir misiniz? Bir cümle ortasında ses kesildi.
I hope pandemic it will finish in 2021.
Evet, pandemik ya da epidemik de kullanabilirsiniz. I hope the epidemic will finish deyip güzel cümle. Başka kurmak isteyen?
Ben kurayım hocam.
Buyurun İbrahim Bey.
I believe we will be a good point in the future.
Evet, gelecekte iyi noktada olacağımıza inanıyorum. Doğru. Evet, bir cümle daha.
Hocam ben Metehan'ın derste olmadığını fark etmedim. Ona kurmuştum cümleyi de. I believe Metehan will be CEO in the airport.
<laughs> Evet. Yani gelecekte müdür olacağını diyor.
Gelecekte CEO olacağım diye muhabbet vardı onda. Evet.
Kendisi maalesef katılamadı dersin ikinci yarısında, bilgim dahilinde. Umarım videoyu izlediğinde artık sizin dileklerinizi görmüş olur. Evet, şimdi soru cümlesine geçiyoruz. Soru cümlesi yaparken ise will'i başa getiriyoruz. Sadece yapacağımız olay bu. Herhangi bir fiili çekimlememize gerek yok. Aynı şekilde fiili mastar olarak kullanıyoruz. Will you come with us to the city center? Şehir merkezine bizimle birlikte gelecek misin? Yes, I will. No, I won't şeklinde cevaplayabiliriz. Another question. Will the scientists find an effective cure for cancer 10 years from now? Burada da 10 years from now, gelecek 10 yılda kanser için bilim adamları etkili bir tedavi bulacak mı? Yes, I think they will find.